35 yıl geçti, değişti dünya. Bizi sorma dostum, haller perişan. Öldü idealler, bitti o rüya. Kurduğumuz tüm hayaller perişan. Sözlerimiz vardı yürek taşıran, bir dava ki yüce dağlar aşıran. Şimdi yürüdüğü yolu şaşıran, ayaklar perişan, eller perişan. Gençlik çok güzeldi, davaydı süsü. Tevhiddi hayatın bütün örgüsü. İşte hepimizin ortak öyküsü. Gençlikte haykıran diller perişan. Kendi bağımızın bağbanıydık biz. Elin bahçesine yabancıydık biz. Bağımıza hazan vurdu, yandık biz. Hem bülbüller hem de güller perişan. Koşardık eskiden hayrın peşinde. Isınırdık üstadlar güneşinde. Şimdi ise herkes dünya işinde. Servet sağlam, tüm ameller perişan. Bir zamanlar küfre karşı çağlardık. Yufkaydı kalbimiz, zulme ağlardık. Acımızı gökyüzüne salardık. Kırıldı sazımız, teller perişan. Dünya sevgisiyle doldukça dolduk. Talan vurdu, dost bağından kovulduk. Bu çorak iklimde sararıp solduk. Artık ses vermiyor, yerler perişan. Biz sureta bilirdik zulüm ne, işkence ne, mahpusluk ne, ölüm ne, hicret nedir, gidiş nedir, dönüm ne, yazdığımız tüm gazeller perişan. Marşlarımız vardı umutla dolu, kıyamda dinlerdi tüm Anadolu. Kimler kesti bilmem bu kutlu yolu, ezgiler nisyanda, sözler perişan. Bir eser kalmadı gayretimizden, günahlar taşıyor muhitimizden, kaçıyoruz şimdi birbirimizden, o vakarla bakan gözler perişan. Selam salacaktık gökte turnaya, örnek olacaktık yıldıza, aya, hak yol İslam yazacaktık dünyaya. Kimlikler değişti, özler perişan. Maziyi anarak ibret alacak, duayla, desturla hamle yapacak, silkinip yeniden şaha kalkacak. Halimiz kalmadı, dizler perişan. Dünya zevklerine kandıkça kandık, seni birkaç yapay gün ile andık. Ne utandık senden, ne de uslandık. Miras bıraktığın izler perişan. Umduk ki semada sesimiz kalır, şu kirli dünyada izimiz kalır. Şerefle anılan ismimiz kalır. Aynada yansıyan yüzler perişan. İmanımız noksan, ameller kayıp, yüzümüz kızarmaz, işimiz ayıp. Yine de irşattan geri durmayıp, ele telkin veren bizler perişan. Artık hiçbir şeyden zevk almaz olduk. Nefsimizi dünya malına boğduk. Bir türlü açmayan gül gibi solduk. Yalnız bahar değil, yazlar perişan. Davayı boş verip hep taraf güttük. Siyaset peşinde özü öğüttük. Doğrusu eskiden ne de dürüstlük. Artık ulaştığımız hazlar perişan.
Ahitleştiğimiz o günden beri devrim marşlarıyla sarsardık yeri. Yokmuş meğer ahdimizin değeri. Marşlara ayarlı sazlar perişan. Dünyadan bir haber sorarsan eğer, ümmetin halini görmeye değer. Tekinim çok kötü yanıldık meğer. Bazı hassas, hassas kalpler sızlar perişan. Hayaller büyüktü, çoğalacaktık. Bütün yeryüzüne dağılacaktık. Kim derdi yüzüstü yılacaktık. Sırf erkekler değil, kızlar perişan. Bu camia sen gittiğinden beri bulamadı beklediği önderi. Değişmedi dünya bir yangın yeri. Üşütmeyen bu ayazlar perişan. Düşmanlık kalmadı artık sistemle. Rejime yürekten teslimiyetle birleşme tamamdır. Herkes el ele. Maziden esen poyrazlar perişan. Göremedik düştüğümüz sığlığı. Düşerken basamadık çığlığı. Yıllar süren bir hayal kırıklığı. Yön gösteren tüm yıldızlar perişan. Teşekkür ederim.